Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 2026 Yengeç Burcu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim bu videoda. Sıra sıra burçların hepsini 2026 neler getiriyor öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. Yengeç Burcu'na geldik. Sırasıyla devam edeceğiz. Fırsat buldukça buldukça bu ay içerisinde inşallah yeni yıla kadar tüm burçları 12'sini de bitirmiş olacağım nasipse. Üçünü yaptık, dördüncüdeyiz. Yengeç Burcu, yükselen ve Ay Burcu Yengeç olanlar dinleyebilirler bu videomu. Eğer ki kanalıma yeni katıldıysanız Vedik Astroloji ve Sider Zodyak'a göre olduğunu bilmenizi önemli hatırlatırım sizlere. Sadece Vedik Astroloji ve Sider Zodyak'a göre olan burçlarınızı dinleyebilirsiniz. Yükseleninize ve ayınıza göre de dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar, yükselen yengeçler, ay yengeçler dinleyebilirler. Sizi kapsıyor bu. Genelde karıştırıyorsunuz çok fazla. Batı astrolojisine göre dinlerseniz tutmayabilir, uymayabilir. Bu zaten normalde bir genel yorumdur arkadaşlar. Astroloji burçlardan ibaret değil. Sizin bireysel natal haritanızla, doğduğunuz andaki haritanızla 2026 size neler getirecek bunu ayrıntılı bir şekilde sizin haritanız üzerinden analiz yapılması gerekir. Bu tabii ki %30'luk kısmını kapsar. Yine sizi tutar evet yükselenleri ama her yengeç yükselen, yengeç yükselen değil, yengeç burcu değil. Onlar bile içinde çok fazla ayrılıyorlar. Bunlardan hep bahsediyorum. %30'luk bu durumlar gelişebilir sizin hayatınızda 2026'da. Tabii bireysel haritalarınızla daha ayrıntılı hangi daşayı yaşıyorsunuz, hangi gezegenlerinizin konumları, nereden ne geçecek, değişimler, işte gölge gezegenleriniz nerede, bunların hepsi birer ayrıntıdır. Ve tabii ki ona göre de yaşayacağınız olaylar, konular, durumlar aktif hale gelir. Bir dolunayla tetiklenebilir, bir yeni ayla tetiklenebilir, bir tutulmayla tetiklenebilir ve bir de daşasını yaşıyorsanız kesinlikle o konular gündem yaratacaktır. Biz bu şekilde danışmanlıkları bu şekilde yapıyoruz. Tabii 2026 için yengeç burçları isterseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bununla ilgili WhatsApp numaramızdan, videoların açıklama kısmındaki numaradan bilgi alabilirsiniz. Oraya mesaj yazabilirsiniz. Evet yengeç yükselenler, ben de bir güneş ve yükselen yengeç olarak ben de merak ediyorum 2026 bize neler getirecek. Öncelikle her birimize güzellikler getirsin inşallah. Güzel güzel kapılar açsın. Ha, ikinci yarıdan sonra güzellikler gelmeye başlayacak. Niye? Jüpiter tekrar bizim burcumuza gelecek çünkü yücelimde olduğu alana gelecek. Orada güzel çalışmalar yapacak Haziran ayıyla beraber. Şimdi bir kısa bir periyot yaptı, bir geldi. Şimdi tekrar retroyla, hatta dün hemen dolunaydan sonra yeni tekrar İkizler Burcu'na geri dönüş yaptı. Bir sonraki yengeç seyahati Haziran ayında olacak arkadaşlar. Yani ikinci yarısından sonra 2026'nın yengeçler çok çok güzel Durumlar geliştirebilirler. Çok çok güzel fırsatlar yakalayabilirler. Bolluk, bereket açısından, büyüme açısından güzel destekler verecek. Ama dikkat edin, burada kilo kontrollerinizi de elden bırakmayın. Jüpiter bulunduğu alanı büyütür, genişletir ve birinci evimize geçeceği için lütfen yeme, içme ve kilomuza dikkat edelim. Yoksa çok fazla kilo almaya elverişli oluruz ikinci yarısında Haziran'dan itibaren. Burada da eğer kilo almak istemeyenler dikkat edebilirsiniz. Jüpiter burcunuzda geldiğinde sıkıntı yaratabilir. Evet, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Videoların altına kısa da olsa hem beğenerek hem kısa bir yorum yaparsanız hem happy kısmından oradan gönderirseniz ücretsiz olarak orada puan gönderebiliyorsunuz ve videoyu öne çıkartıyor. Oraya da bir basarsanız yorumlar kısmının hemen yanına yorumları kaydırdığınızda yan tarafta happy diyor. Orada ücretsiz de ücretli de gönderebiliyorsunuz. Hangini tercih ederseniz bize de ve kanalıma da destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha çok kişiye ulaşmak niyetimiz. Çünkü bizler bütüne katkı şifa niyetine ben bu çalışmaları yapıyorum. İstiyorum ki birçok kişiye ulaşsın ama bu da tabii ki sizin vesilenizle olabilecek. Sizler de vesile olmak isterseniz bu alanları videoyu paylaşarak, işte destek olarak, süper teşekkürlerle bir şekilde destekleyebilirsiniz. Evet, yükselen yengeçler, ay burcu yengeçler, 2026 duygusal zafer, ilahi koruma ve güçlü bir başlangıç yılı olacak bizim için. Bu yıl bir yeniden doğuş gibi hissedebiliriz kendimizi. Eski korkularımızdan sıyrılıp sevgi, saygı, başarı ve iç huzurun uyumlanmaya başladığı bir hayata adım atıyor olacağız İnşallah. Beslediğiniz şey yeşerecek. Neyi beslediyseniz, neye emek harcadıysanız yeşermeye başlayacak 2026'da. Sizi tüketen şey ise geride kalacak. Yani hayatınızdan çıkıp gidecek. Kariyer ve finans bu yıl güçlü bir ilerleme ve yeni temeller oluşturabilir yengeç burçları için. 9. evdeki Satürn şunları kutsar. Arkadaşlar Yengeç burcunun 9. evinde. Evet, 9. evimizde seyahat ediyor. Satürn Balık burcunda ve 2026'da da orada devam edecek. 2,5 yıllık bir döngüsü var çünkü. Sonra 2027'de Koç burcuna geçiş yapacak ve bizim 10. evimize geçmiş olacak. Kariyeri daha çok zorlayacak orada ve Satürn Koç burcunu hiç sevmez. Şu an 9. evimizde seyahat ediyor Satürn ve şunları tetikleyebilir. Uzun mesafeli gelişim, yani yabancı ülkelerle ilgili gündemler, mentorluk ve yüksek öğrenim, yasal ve devlet onaylı yurt dışı işbirlikleri veya yer değiştirmeler.
Eğer yurt dışı ile ilgili çalışmalarınız varsa, yurt dışı ile çalışmalar yapıyorsanız, iş alanınız, ne bileyim oralarla danışmanlıklar olabilir, yüksek öğrenim olabilir. Burada devlet onaylı yurt dışı işbirlikleri, yani yasal olarak işbirlikleri yapılabilir. Bilgilerinizin ve deneyiminizin sayesinde daha fazla saygı görebilirsiniz. Burada bakın, burada da aynı şey aslında notlarıma da yazmıştım. Haziran 2026'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na girecek. Şunları etkileyecek. Neleri etkileyecek? Hans Raj Yoga, bir yoga oluşturacak arkadaşlar. Burada Jüpiter güçlü otorite ve popülerlik, kariyerinizde önemli görünürlük, etkili kişilerden destek, başarılı iş genişlemeleri, gayrimenkul ve gayrimenkul kazançları getirebilir. Para istikrarlı bir şekilde artabilir hayatımızda inşallah. Geçmişteki çabalar sonunda ödüllere dönüşebilir. Çok emek harcadığınız şey artık 2026'da ödül olarak size geri dönebilir. Bu yıl daha büyük hayaller kurma yılı bizim için. Evren bunu destekleyecek arkadaşlar. Aşk ve ilişkiler, kalp yeniden çiçek açabilir. Bu ilişkiler ve aşka küskün olan yengeçler için tekrardan kalp çiçek açabilir. 2026'da aşık olabilir birçok yengeç. Birileri çıkabilir. Hayatlarına birileri dahil olabilir. Duygusal boşluklar iyileşebilir. Aile bağları derinleşir. Aileyle sıkıntı yaşayanlar. Çiftler için evli olan yengeçler istikrar güçlenebilir. Ev yeniden kutsallaşabilir. Yani evli olan yengeçler aralarında sorun olan eşleriyle düzeltebilir ve evde huzur gelebilir. Daha çok böyle ev alanında birlikte birçok şeyi paylaşabilirler. Bazıları için bir çocuğun doğumu da getirebilir. Evet, burada hamilelik de verebilir yengeç, bir çocuk doğumu da getirebilir. Neşeli bir aile olayı bekarlar için yıl ortasında ruh eşi gibi bir eş gelebilir dedim ya. <laughs> Yalnızsanız hayatınıza gelebilir diye Jüpiter'in burcunuza geçmesiyle orada yılın ortasında Haziran'dan sonra ruh eşleriyle karşılaşabilir birçok yengeç burada. Aşk zorunlu değil, kader gibi gelir size. Burada kadersel bir karşılaşma olduğu için çok şaşırabilirsiniz. Her şey tamamlanmış gibi, aynı gibi hissedersiniz çünkü. Burada değerinizi gerçekten gören insanlar kalacaktır hayatınızda yengeçler. En güzeli zaten yengeç çok fazla değer verir verir ama hiç değer göremez, değil mi? Hep böyle olmuştur. O yüzden ama 2026 artık kendinize değer verme ve size de değer verilme zamanı geliyor. Burada gerçekten o insanlar kalacak. Diğerleri sessizce ayrılacak hayatınızdan. Size değer vermeyen, hizmet etmeyen, önemsemeyen kişiler sessizce hayatınızdan bir şekilde çıkıp gidecek 2026'da. Şimdi Sağlık ve duygusal denge, duygusal iyileşme, fiziksel sağlığa dönüştürebilir. Daha güçlü ve daha güvenli olabiliriz bu 2026'da. İlk çeyrekte şunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aşırı düşünmeden kaynaklanan kaygı, uyku ve sindirim. Haziran'dan sonra ise enerji, ışıltılı, zihinsel huzur. Hepsi keskin bir şekilde yükselecek arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Su ay ışığında yürüyüşler yapın arkadaşlar. Su kenarlarında zaman geçirebilirsiniz ve ay ışığında da yürüyüşler yapın. Zaten yengecin yöneticisi ay biliyorsunuz ki. Burada ay ışığında yürüyüşler yapabilirsiniz ve spiritüel rutin iç huzuru yeniden kazanmanıza yardımcı olacak. Spiritüel alanda ilgilenenler varsa ki yengeçlerin sezgileri çok kuvvetlidir. Genelde bir spiritüellik birçoğunda vardır ki bende çok yoğun var bu. Sizlerde de eminim ki vardır. Yani onların kelimeleri bile hissederim değil mi? Yani hissiyatları çok güçlüdür yengeçlerin, su grubunun en spiritüel insanlarıdır aslında. Burada iç huzuru yeniden kazanabilirsiniz. Spiritüelliğiniz bir süredir böyle sekteye uğradıysa ve kestiyseniz spiritüel ve karmik büyüme Satürn derin kutsamaları harekete geçirebilir sizin için. Burada bu aslında Satürn'ün birçok alanı açtığı ve belki de spiritüellik alanında karmik büyümeyi getirebilir sizlere. Bu dönemde ilerleyen yaşlardaysanız eğer Satürn artık ödüllerini vermeye başlayabilir birçoğunuzda. Guru, öğretmen doğru zamanda ortaya çıkabilir. Size guruluk yapacak, öğretmenlik yapacak kişi doğru zamanda ortaya çıkabilir. Birinden bir danışmanlık alırsınız, birinden o danışmanlıkla beraber hayatınızda birçok şey değişebilir mesela. <clears throat> Hayatlarınıza dokunabilirler. Derin karmik koruma artabilir sizin için. Sezgiler sizi doğru bir şekilde yönlendirir. Atalar destek getirebilir yengeçlere. Yeni bir içsel cesaret hissedebilirsiniz. Başkalarının olumsuzluklarını özümsemeyi bırakırsınız. Herkesin derdiyle dertlenen yengeçler artık onu bırakacaklar 2026'da. Duygusal olarak kendi derdinize yetinebilirsiniz. Evet, kendinizi düşünün. Başkaları boş verin. 2026'da Yengeç Burcu için gizli anahtar kalbinizi koruduğunuz için özür dilemeyi bırakın. Kendinizi düşündüğünüz için özür dilemeyi bırakın lütfen. Çok hassas değilsiniz. Derin hissetmek için ilahi bir şekilde tasarlanmışsınız sadece. Kesinlikle doğru. Kendi duygusal refahınızı öncelik verdiğinizde başarınızın artar ve kaderinizin daha hafif hale gelir. Evet, kendinizi önemseyeceksiniz. Ama yengeçler hep diğer karşı tarafı <laughs> önemserler. Hep kendilerini ikinci plana atarlar. O yüzden de bazen başarıyı kaçırırlar. Gözlerinden kaçar. Bunu yapmayın. Başarınızın artması için önce kendim diyeceksiniz. 2026 yılında bu çok çok önemli yengeç burçları için. Kısa bir devamı da var. Onu da hemen sizlere aktaracağım.
İnşallah hepimiz için güzellikler getirsin. Notlarımdan devam ettiğim için. Evet, hemen şurada da bakayım başka ne demişiz yengeçler için. Ne not almışız. Evet. Atalar destek getirecek. Yeni bir içsel cesaret hissedebiliriz. Başkalarının olumsuzluklarını özümsemeyelim dedik. Evet, orada bırakmamız gerekiyor. Derin hissetmek için ilahi bir şekilde tasarlandık. Kendi duygusal refahımıza öncelik verdiğimizde önümüz açılacak. Başarılarımız açılacak arkadaşlar. 2026 size yeni bir hayat verebilir. Sonunda büyümek için kendinizi güvende hissettiğiniz bir hayat gelebilir 2026'da. Bu yıl sadece hayatta kalmakla kalmayacak, aynı zamanda zerafet, inanç ve yumuşak ama yenilmez bir kalple gelişeceksin yengeç burçları. Dilerim ki en yüksek hayrınıza güzellikler getirsin tüm yengeç taşlarıma. Kendimle beraber hem kendime hem bütüne katkı şifa olsun inşallah. Güzel bir 2026 olsun her birimiz için. Ben böyle kısa kısa burçlara geçiyorum. Tabii ki ayrıntıları da hep gelecektir. Sık sık da paylaşıyorum. Her dolunay, yeni ay tutulmalarda oradan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni, yorumları unutmayın. Hoşça kalın.